Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linklerden ayrıntılara bakabilirsiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, gebelerde iki bin yirmide salgın öncesi yıla göre yüzde elli ikilik bir üzen haber sayısı vardı ve bu yılsa geçen yıl oranla yüzde elli daha fazla anne adayını koronavirüs sebebiyle maalesef üzen haberi geldi. Ee, kaybettiğimiz gebelerin yüzde doksan dokuzu aşısızdı. Gebelerde aşılanma oranı maalesef oldukça çok düşük. Bebekler doğmalı, anneler yaşamalı ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. üç yüz elli bir bin üç yüz yetmiş üç kişiye bugün itibariyle test yapıldı ve yirmi dört bin dört yüz dokuz kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. iki yüz dokuz kişiden bugün itibariyle üzen haber gelirken otuz bin sekiz yüz kırk altı kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Baktığımızda yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi dörtlük bir iki doz aşı yapılma oranı var. Dünkü tabloya bakıyoruz. üç yüz elli dört bin beş yüz seksen kişiye test yapıldı. Bugün üç yüz elli bir bin kişiye test yapıldı. Yaklaşık üç bin, e, kişilik bir test farkı var. Bu da çok büyük bir fark değil. Ve dün yirmi beş bin beş yüz yirmi sekiz vaka varken bugün yirmi dört bin dört yüz vaka var. Ee, yani bin, e, daha azaldı vaka sayısı ve dün iki yüz yirmi dokuz kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz dokuz kişiden üzerine haber geldi. Dün yirmi yedi bin altı yüz elli bir kişi iyileşirken bugün otuz bin sekiz yüz kişi iyileşti. Son tablo, son durum bu şekilde. Sizlerin son tablo ve son durum hakkında düşüncelerinizi yorumlarda, e, belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza da abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.